Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. O kadar çok gündem oluyoruz ki, o kadar çok her yerde oluyoruz ki, o kadar çok hakkımızı verin diyoruz ki, konuşmayan herkes konuşuyor biliyorsunuz değil mi? İşvereninden tutun, köşe yazarından tutun, sosyal güvenlik uzmanlarından tutun. Evet, dün itibariyle yine Çalışma Bakanımızdan tutun, her yerden bir açıklama geliyor sevgili arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıcaklı günler diliyorum. Yorumlara baktım. Bir iki gündür artı işverenlerin, dünkü Bakan Bey'in açıklaması, her bir şeyiyle, stajla ilgili duruşumuzla, ne yapmamız gerekliliğiyle, ne yapacağız diye soran arkadaşlarım var. Yine böyle yorumlar üzerinde bu canlı yayını yapayım istedim. Bakan Bey'in dünkü açıklamasında gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu, daha doğrusu sosyal güvenlik uzmanlarını dahi çelişkiye düşüren açıklamaların şaşkınlığını biz de yaşıyoruz. Birimiz diyoruz ki evet, hani dün itibariyle askerlik borçlanması ya da işte borçlanmanın öne çekileceğini bizler de böyle biliyorduk ama bir bakıyorsunuz bir başka sosyal güvenlik uzmanının açıklamasıyla ya da Çalışma Bakanı'nın açıklamasını nerelere koyabilecekleriyle biz de acaba mı dediğimiz bir belirsizlik, karma karışıklığı yaşıyoruz. Bugün bir basın kolu aradı. Dedi ki ne düşünüyorsunuz? İnanın dedim. İnanın dedim. Bir çorba yapacaksınız. Bu çorba sebze çorbası olacak. Bütün yeşillikleri koyuyorsunuz sebze çorbasının içerisine. Sonra kafanız allak bullak oluyor. Diyorsunuz ki ya ben bunun içerisine bakliyatı da koyacağım. Nohutumu, pirincimi, işte fasulyemi, aklınıza gelebilecek her şeyi koyacağım ve ortaya hem sebze hem de bakliyatla ilgili saçma sapan bir çorba üreteceğim. Lezzetinin nerede olabileceğini, yani bunu ben şu anki düşüncemde, mücadelemde, iktidarımızın hayır demesinde ve gelinen süreçte hala ki net açıklamalar olmadan belirsizlikle yol yürümekle koyduğum safa, çorbalaşmış safhası.
Sebze, bakliyat, aklınıza gelebilecek çorba yapabilirim dediği her türlü şey var içerisinde. Staj ve çıraklığımız vardı. Ne oldu? Sonrasından yok oldu. Borçlanma vardı. Acaba mı diyen, böyle bir yasa da gelebilir diyen sosyal güvenlik uzmanlarımız da var. Ya da borçlanma, evet yapılabilir, yasa bunu öngörüyor diyen sosyal güvenlik uzmanlarımız da var. Kafamız, ben bugün dop doluyum sevgili arkadaşlar. Neyi nasıl nereye koyacağımı yasalarla ilgili. Sezai Duman, fazla takmayın, EYT konusunda istediklerini yapsınlar. Oraya da geleyim. Şuraya not alayım. İstediklerini yapsınlar. Tamam, yapsınlar. Bir ünlem işareti koydum. Bizim burada emeklilikte yaşa takılanlarda zaman zaman Çalışma Bakanımızın söylediği cümleler hep kafamızda soru işareti yarattı. Sonuç nereye geldi? Aralık ayında açıklayacağıza geldi. Bugün iktidar yanlısı ya da iktidarda olan kişiler toplantılarında diyor ki Aralık ayı, Aralık ayı. Evet, bizler de bekliyoruz artık Çalışma Bakanımızın Aralık ayıyla itibaren bizlerle paylaşacağı detayları görüşmek adına. Şu da var. Yıllarca federasyonumuz olup da, emeklilikte yaşa takılanlar olup da Çalışma Bakanımıza dedik ki, evet 2019'da Aile ve Sosyal Politikalar Başkan Vekiliyken, yardımcısıyken derdimizi anlattık. Ama Çalışma Bakanı iken hem hayırlı olsuna hem de bizim böyle böyle sorunumuz var deyip de tekrar dile getirme sürecini sizinle tartışmak istiyoruz dediğimiz zaman diliminde FED'imizi dikkate almadılar. Yani federasyonumuzu dikkate almadılar. Bugün ne oldu? İşverenler, Odalar Birliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, MÜSİAD'ı, Türkiye İşverenler Sendikası ya da işte Ankara Sanayi Odası, ATOS'u falan, Türk İş, herkes Çalışma Bakanımızla görüşüyor. Ya bu konunun muhatapları biziz. Evet, fikirlerini almalısınız. Ama bu mağduriyeti yaşayan topluluğun temsilcisi olup da federasyonla yaptığınız çalışmaları paylaşmaz iseniz Böyle yanar dönerliğinizle bu sizin seçim yatırımı olan emeklilikte yaşa takılanların herkesin kafasında soru işareti yaratırsınız Sayın İktidar, Sayın Çalışma Bakanımız diye de biz buradan bu canlı yayınları yaparız arkadaşlar. Staj ve çıraklık. Şahit olduk, EYT'nin alt sorunudur dediniz. Bir hafta sonrasına bir başka mitinginizde hayır dediniz. Niye? Siz ki Çalışma Bakanı çocuk yaşta çalışmanın doğru olmadığını, güvencesiz çalışmanın doğru olmadığını sergileyen bir kurumsanız bizi güvencesiz, sigortasız çalıştırdınız. İki şartınız yetmez. Biz hakkımızı istiyoruz diyenleriz. Koymayacak mısınız yasanıza, torbanıza ya da işte çalışmanıza? Biz buradayız. Emeklilikte yaşa takılanlar mağduru da biziz. Staj ve çırak mağduru da biziz. Aylık bağlanma oranlarının mağduru da biziz. Bizler buradayız. Sizler geçicisiniz. Sizler atanansınız. Sizler seçilensiniz. Bu cümlelerimde belki arkadaşlarımın birçoğu hep şahit oluyorum sevgili arkadaşlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Sürece girdik. Gönül Hanım, böyle muhalefetin ağzıyla konuşuyorsunuz da süreci baltalıyorsunuz. Hayır arkadaşım, senin süreçteki alacağın hakkı yarım yamalak almaman için Gönül Boran Özüpak ve yönetim kurulları, il başkanları, illerdeki temsilcilerimiz, hakkına sahip çıkan arkadaşlarımız en başından ne dedi? Hiçbir arkadaşımın geride kalmasını istemiyoruz dedi. Tas tamam hakkımızı bize verin dedi. Ne oldu? Bizim bildiğimiz süreçte askerlik borçlanmasının öne çektiği bilgisi varken bazı sosyal güvenlik uzmanlarınca da bu yorumun hayır çekmeyecekliği var. Ya lütfen samimiyseniz Çalışma Bakanımız, evet zaman kalmadı, Aralık ayı elbette açıklayacağınız süreç 1'i, 5'i, 15'i, 20'si, 23 yıl beklemişiz, 20 yıl aynı iktidarımızla yönetilmişiz ve şurada 5-10 gün beklemek. Evet, bekleyeceğimiz sürece değmeniz lazım sayın iktidar.
Tas tamam hakkımızın iade edilmesiyle bizim açıklamamız, bizim beklentimiz doğrultusunda açıklama yapmak zorundasınız. Bir parmak bala bu topluluk, 45-50 yaş aralığındaki topluluk asla kanmayacak. Askerlik borçlanması yapılabilir diyor kanun. Öteki diyor hayır, işte 9-9-99'da giren ya da 1-3-2000'de girenin borçlanması zaten hani 8 Eylül'de. Bir taraftan buna mantık yürütüyorsunuz, evet diyorsunuz. Bir taraftan buna mantık yürütüyorsunuz, evet diyorsunuz. Yani dönüyor dolaşıyor olay. Gerçekten biz sebze çorbası yapmak istiyoruz ama o içine bakliyatlarımız da karışmış ve içinden çıkılmaz tatsız tuzsuz bir açıklamalarla çorba yapma gayreti içerisinde oluyorsunuz. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Neden derseniz biz 8 Eylül 1999 öncesi haklarımız kadınlarda 20 yıl 5000 prim günü, erkeklerde 25 yıl 5000 prim günüyle ve borçlanmalarla tanınan haklarla prim gün sayısı eksik olan arkadaşlarımızın da dahil borçlanma getirilerek insanca yaşayabileceğimiz, bakın bunun adı aylık bağlanma oranları oluyor sevgili arkadaşlar. Biz 2008 yılında çıkan 5500 sayılı kanunla insanca yaşayamayacağımız bir maaşa tabi tutulduk. Adı da emekli maaşı değil, yaşlılık maaşı değil, sosyal yardım niteliğindeki maaş oldu. Niye? Niye işçi ve emekçinin alın teri üzerinden yol yürünüyor? İşçi emekçi gerçekten aydınlandı arkadaşlar. Bizim verdiğimiz mücadelede şöyle bir düşünüp de evet ya, hani ben kendimden örnek veriyorum. EYT nedir dedim. Sosyal medyadan araştırdım. 7 yıllık çalışma hayatı içerisinde önder olduğum arkadaşlarla evet dedim. Ben de EYT'liyim sevgili arkadaşlar. Ben ne yapabilirim diye mücadeleye girdim. Devam ettik. Ne oldu? 2008 yılında %70'lerdeki oranımız düştü %28, %30'lara.
Ne oldu? Şimdi işverenler diyor ki kalifiye elemanımızı kaybedeceğiz. Evet, bizim saçımız ağardı. Kalifiye elemanınızı kaybedecekliğiniz şimdi mi ortaya çıktı? Yıllarca bağırıyoruz. Niye bilanço esasına göre ayırmanız gereken kıdem tazminatınızı ayırmadınız? Niye 45-50 yaşındaki arkadaşım işkura gitti? Makine mühendisi, öteki, beriki hangi vasıfta olursa olsun. İşçi hiçbir vasfı da olmasın ama işinin ehli olan arkadaşım işkura gitti, 35 yaşından üstüne almadı. İşverenlere şimdi mi kalifiye eleman oldu? Tamam, hay hay, o kadar onurlandık ki kalifiye eleman olduğumuzdan. Bizi elinizde tutmak istiyorsanız sevgili işverenler, nasıl ki kalifiye elemanın hakkı, verdiğim örnekler, rakamlar tamamen örnek bazında, üstüne takılmayın. 10 bin liraya çalışacak bir arkadaşımı işveren dedi ki, işverenlerin de hepsini aynı kefeye koymuyoruz. Bakın gerçekten zor durumda olan işverenlerimiz de var ama bugün sesi çıkan oluşumların, odaların kimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Burada siz dediniz mi ki sevgili kalifiye elemanım, siz 10 bin lira, 15 bin liraya layıksınız, hakkını veriyorum diyen kaç tane işverenimiz var? Orada işverenlerin kalifiye elemanlar olarak şuna maruz kalmadık mı sevgili arkadaşlar? Senin hakkın 15 bin lira da, bakın bugünkü rakamlarla sadece örnek, lütfen takılmayın. Ben sana 6 bin lirayı reva görüyorum. İşine gelirse. Hangimiz buna maruz kalmadık? Hangimiz bu 15 bin lira maaş alacakken 6 bin liraya ekmek kavgamız sebebiyle tamam dedik. 10 taneden belki 2 tanesi arkadaşımız ben bu şartı kabul etmiyorum dedi ama 8 tanesi evine ekmek götürebilmek için işverene dedi ki tamam ben 6 bin liraya çalışacağım. Ne oldu? 2008 sonrasında çıkan 5510 sayılı kanunla da o arkadaşım bugün sosyal yardım niteliğindeki maaşları almaya mahkum etti. 6 bin lira verdi, 10 bin liraya 4 bin lira var ya da işte 5 bin lirada 9 bin lirayla işverenler.
Çocuğunu yurt dışında okuttu. Gezdi, tozdu, yatırımını yaptı. Her türlü imkanını kullandı. Bu benim düşüncem sevgili arkadaşlar. Bu refah seviyesini biz sağladık değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman işverenin kalkıp da ben kalifiye elemanımı, hayır kaybetmeyeceksin. Bugün 6.000 lira çalışmaya mahkum ettiğin kalifiye elemanının emekliliği gelmişse, emeklilik dilekçesini veriyorsa rızanı alacaksın. Diyeceksin ki kıdem tazminatına, bunu çoğu iş yerleri özellikle bu zor ekonomik şartlarda uygulayanlar olarak kulaklarımıza gelen kıdem tazminatı. Yasa ne diyor? Aynen ödenir diyor. Ama bazı işverenler işçisiyle anlaşıyor, diyor ki ben senin 3 taksitte ödeyeceğim. O zaman işçi şunu demek zorunda. Güncel faiz neyse bana kaç taksite bölüyorsan o faizle benim hakkımı vermelisin demek hukuki anlamda işçinin hakkıdır sevgili arkadaşlar. Çalışma Bakanımız işverenlerle görüştü. İşverenin fikrini aldı. İşçiyi, özellikle emeklilikte yaşa takılanları temsilen, emeklilikte yaşa takılanların 12-13 yıldır, 9 yıldır da içerisinde olan bir başkanınız olarak, federasyon olarak, oluşum olarak kabul ettiğiniz süreçte Çalışma Bakanımız bizimle görüşmedi sevgili arkadaşlar. Yaptığı açıklamalarla hiçbir bilgimiz yok. Sadece kafamızda karışıklıklar yaratıyor ki eğer ki bizimle görüşmüş olsaydı biz bu kafa karışıklığı yaratabilecek bütün her şeyin inciğini, cinciğini çıkartırız arkadaşlar. Çıkartmalıyız. Niye mücadele verdik? Alın terimiz için verdik. Duruşumuzdan taviz vermedik. Abosuz bir düzenlemenin, abonun düzeltilmeden bir yapılacak düzenlemenin bizim mezara kadar emekliliğimiz olduğunu her defasında dile getirdik. Daha bilmiyoruz ki Murat Yılmaz kardeşim yaş şartı tamamen kalktı mı diyor. Ya ben belirsizliklerden bahsediyorum. Sizler kulaktan dolma bilgilerle sanki bir şeyler olmuş gibi bahsediyorsunuz. Arkadaşım, Aralık ayını bekleyeceğiz.
Aralık ayında Çalışma Bakanımızın bizleri gerçekten iktidar olup da 8 Eylül 99 yılının öncesinde bütün haklarımıza sahip olup da iade mi ediyor? Ne diyorum? Tüneldeyiz. Tünelin ucunda ışığı gördük. Herkes o tünelin içinden çıkacak mı? Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için dedik. Ha yapmadılar mı aylık bağlanma oranları? Arkadaşım, mücadeleyi bırakmayacaksın. O mücadele hem senin ekmek paran, ocağındaki kaynayan tenceren, hem de gelecekteki Z kuşağı bizim çocuklarımız için vereceğimiz örnek bir mücadelenin, devredeceğimiz mücadelenin şekli olduğunu belirtmek istiyorum. İsteğimiz olmayacak mı sevgili arkadaşlar? Ya o ışık trenin ışığıysa korkumuz bu. Atakan Dursun. Trenin ışığını sonuca ulaştırmak bizim mücadelemizle alakalı, bizim duruşumuzla alakalı, bizim bölünmeden, parçalanmadan son arkadaşımızın da hakkı olduğuyla mücadelede her yerde olmakla alakalı. Bakın 20 yıldır iktidarımız geçmiş dönemde ne dedi? Cumhurbaşkanımız seçimi kaybetsem de yokum dedi. Durduk mu? Cumhurbaşkanımızı yanlış bilgilendiriyorlar, bizi bizden dinlemesi gerekiyor diye ısrar ettik. Mitingler düzenledik, meclis görüşmeleri yaptık. Muhalefet partilerinin kapılarını açan herkesle görüştük, iktidarın kapılarını da zorladık. Gelinen süreç sevgili arkadaşlar, 2023 seçimleri çok önemli. Tüm siyasi partiler için önemli ama bir vatandaş olarak benim için de önemli, sizin için de önemli olması sevgili arkadaşlar büyük önem arz ediyor. Yok bizim birbirimizden farkımız. Öteki askerlik borçlanmasından mağdur, birimiz abodan mağdur, birimiz stajdan mağdur, öteki yaşa takılmaktan mağdur. Hepsini bir torbaya koyduk. 8 Eylül 1999 öncesi girişlerde kurban olaraktan bizler seçildik sevgili arkadaşlar.
İsteğimiz tas tamam hakkımıza sahip olmak, İsteğimiz bir parmak bala razı gelemeyecekliğimizi her yerde dile getiriyoruz. Ne dedik? Aralık ayını bekliyoruz. Güveniyor muyuz siyasete? İnanın şu özellikle geldiğimiz süreçte siyasetin saati saatini tutmadığı zaman diliminde nasıl yani ya? Hani bu böyleydi de hangi ara değişti dediğimiz birçok şeye şahit olduk sevgili arkadaşlar. Beklentimizin içerisinde işçinin, emekçinin, biz emeklilikte yaşa takılanların, bir staj mağdurlarının, bir abo mağdurlarının ya da geleceğimiz olan Z kuşağının gerçekten hakkına sahip olabilmesi. Gökhan Basmacı 15 Ocak bu iş tamam diyor. Keşke senin kadar bu kadar net konuşabilsek. Senin kadar müjde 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 diyebilsek. Biz ne dedik sevgili arkadaşlar? Sütten ağzımız yandı. Bir değil, iki değil, üç değil. Ama artık öyle bir olgun yaşa geldik ki bize yoğurdu üfleterek yiyenlersiniz ey siyasetçiler, ey iktidar. Patron biziz. Önümüzdeki seçim çok mu önemli? Bizim için de önemli. Aralık ayını bekliyoruz. Şurada da şunu da dile getirmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu borçlanmayla ilgili bazı arkadaşlarımız gittiler, borçlanma yaptılar, ettiler. Burada olumsuz bir şey çıkarsa direkt başvurduğu zaman yatırdığı parayı da alabiliyorlarmış. Ya da sayılabilecekliğini de görüyoruz bazı sosyal güvenlik uzmanlarının yorumlarıyla da. Biz hep şunu söyledik. Sorun yaratabilecek bütün çalışma hayatınızdaki pürüzleri bir ayıklayın. En son safhaya kadar 15 Aralık mı olur? 20 Aralık mı olur borçlanma yapabilecekler için? Hali hazırda tutun. Niye? Borçlanmanın bir aylık süreci var sevgili arkadaşlar. Ödemezseniz otomatikman iptal oluyor. Başkanım staj kabul edecek mi? Sizin düşünceniz nedir? En son Çalışma Bakanımızın belirttiği üzerine staj ve çıraklığın ve bizlerin de aldığı duyum üzerine olmadığı söyleniyor. Ama sevgili kardeşim, Emeklilikte yaşa takılanlar için erken emeklilik istiyorlar. Bütçeye yük dediler. Çift dikiş yapacak dediler. Köpük dediler. Her türlü yaftayı vurdular. Biz yıldık mı? Biz bıktık mı? Sosyal Güvenlik Kurumu yasalarından mağduriyet yaşayanlar olarak biz tüzüğümüzü değiştirdik. Mücadele bitmeyecek. Yılmadan, pes etmeden sürdürdüğümüz süreçte ben eminim ki çocuk yaşta işçiler olamaz diyen siyasetçilere biz çocuk yaşta çalışmaya başladık. Siz vereceksiniz o zaman hakkımızı diyenler olup pes etmeyeceğiz. Benim diyeceklerim bu kadar. Hazırlıklı olun. Aralık ayı içerisinde yapılacak o açıklamalar doğrultusunda ben şundan da tedirginlik taşıyorum. Ocak ayı deniliyor. Ocak ayının Ocağı Şubat'ı demin bir arkadaşımız demiş ya. 15 Ocak'ta bu iş tamam. Yok. Ben 15 Ocak'ta bu iş tamamlığını uygun ya da olabilecekliğini duymadım. İnanasım elbette var. Bir an evvel sonuçlanması için mücadelemiz var ama 2023. Arada Ocak, Şubat, Mart 12 aylık bir süreç var. Nasıl, hep örneğini söylüyorum. Nasıl Cumhurbaşkanımız seçim öncesinde 3600 ek göstergeyi vereceğim dedi. 4,5 yıl geçti arkadaşlar. Hanginizin bunu beklemeye tahammülü var? Soruyorum. Yaş şartı var mı diyor Hasan Güvener. Of, şurası artık o kadar yoruldu ki sevgili arkadaşlar. Lütfen basına yansıyan, yorumlar yapan, onu söyleyen, bunu söyleyen muhatabımız Çalışma Bakanımız. Az kaldı. Dinleyin. Ya da bizim aldığımız bilgiler doğrultusunda paylaşacağımız bilgilerle yol alın. Elbette ki Sosyal Güvenlik Kurumu uzmanlarının bilgi ve birikimleri çok önemli ama oradaki farklılıklar da var. Oradaki farklılıkların hangi anlamda yasalaşabilecekliğini de Çalışma Bakanımız Aralık ayında açıklayacak. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Allah hepimize kolaylık versin. Sabri Kalyoncu kardeşim. Sizlerden de Allah razı olsun Çiğdem arkadaşım. Görüşmek üzere. Aralığa endekslendik. Bekleyeceğiz. Sabrettik, çok sabrettik, bekleyeceğiz. Hoşça kalın.